Şuna bakın arkadaşlar. Mor evimiz hazır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'de her şey mor yapacağız arkadaşlar. Mosmor bir ev yapacağım. Hazırsanız o zaman bir geçelim. İlk öncelikle karakter yapmakla başlayalım arkadaşlar. Evet, ten rengi tabii ki yine mor olmadığından dolayı böyle insan ten rengi olacak. Saç olarak hadi bakalım saçlardan ne seçelim? Bakıyorum şu anda. Bu ne bu arada? E bunlar neden var bilmiyorum ama. <laughs> Cidden ha, bunlar niye var? Neyse. Hemen bir saç seçiyorum. Hangisi olsun karar veremiyorum. Ee, hepsi birbirinden güzel gerçekten. Bizimki şu mu olsa, yok. Bu mu olsa? <laughs> Tamam, bu olsun arkadaşlar. Ya da şu mu olsa? Bu olsun ya, bu olsun. Tamam, bunu mor yapıyorum. Ay hiç yakışmadı bu arada bu modele. Ha bak, evet, mor yapıp seçmek daha mantıklı bir fikirmiş. Şöyle ikili mi bağlayayım? İkili bağlayayım. Evet. İkili bağladım. Şöyle sakal yok, gözlerden seçelim. Gözler bu olsun. Kaşlar da mor. Evet. Burun burun burnumuz küçük olması lazım. Ten rengimiz de olsun. <laughs> Ağız yine gülüyor. Evet, bakıyorum. Burada mor bir şey bulamadım. Aa, bu var. Ay çok tatlı oldu. Ama pek yakışmadı gibi. Aa şu var. Bu olsun bu. Bu olsun arkadaşlar, aynen. Ağzı mı olmadı? Bir şey olmadı. Neyse. Şöyle gözlüklerden bakalım. Mor bir gözlük yoksa takmam. Bakıyorum. Şapka takalım ya. Aa çok güzel oldu. Evet, bakıyoruz ve ben neye bunu mu taksam acaba? Sanki şu daha iyi gibi. Ne dersiniz? Nerede o? Bu daha iyi. Tamam, bunu takacağım o zaman. Abla var ama bize bu yakışmıyor ya. Şapka takalım, şapka, tamam. Bunu taktım. Karakterimiz bu şekilde oldu. Böyle mi olsa acaba? Aa çok kararsız. Ha, bere olsun. Yazın da bere hiç gitmedi ha. Neyse, tamam tamam arkadaşlar. Aa güzel oldu, tamam. Ee, bu mu olsa acaba? Tamam ya, en güzeli bu. Güzel. En güzeli bu, tamam. Şimdi karakterimiz hazır.
Karakter yerinden çıkıyoruz ve ev yapıyoruz arkadaşlar. Evde mosmor olacak. Çok güzel, tam bu karakterlik bir ev yapacağım. Şimdi ev yerine geliyorum. Mor bir ev var mı? Sanırım yoktu arkadaşlar. Yeni gelen eve mi yapsak acaba? Ay o evi de düzenliyordum. Şuraya yapalım ya. Şuraya mor bir ev inşa edelim bakalım ama mor yok ki. Mor yok arkadaşlar. Mecbur şunlardan birini seçeceğiz yani. Ee, bunu mu seçsek? Şunu seçelim. Aynen bunu yapalım. Tamam. Güzel. Şimdi girelim, hemen eve giriyoruz. Ve tada! Çok güzel bence. Şimdi bunları bir silelim. Biz güzelce bir silelim bunların hepsini. Ev niye bu kadar dolu bu arada? Hiçbir fikrim yok ama bunları falan silelim. Full mor olacak her şey. Bakın arkadaki çiçekler de mor. İyi seçmişiz arkadaşlar. Şunları da silelim. Tamam. Sil. Güzel. Şimdi benim odam burada olsun. Ya da şurada olsun. Aynen. Köşede tuvalet, orada da salon falan olur işte. Şu ortada yatağım var. Bu olsun. Değil mi? Bu, en güzeli bu yani. Halılardan bakalım. Halılardan mor bir halı var mı, var mı, var mı? Yok. Halımız olmasın mı? Olmasın mı halımız? <laughs> Neyse şu olmaz mı? Oo, bu konuda bak eşya konusunda çok şanslıyız. Ya da odam burada olsun yani, ne kaybederim. Burayı zaten mora boyayacağım. Şöyle ayrı olarak bir kıyafet odası mı yapsam acaba? Evet ya, ayrıyeten ben bir kıyafet odası yapacağım. Burada makyaj aynam falan. Yanı başımda bir çekmecem. Şöyle koydum bunu. Güzel. Bunu da böyle koydum. Güzel. Şimdi şöyle aynen dediğim gibi kıyafet odası ayrı bir yerde olacak. Şöyle buraya koyduk. Buraya eşyalar falan süs müs bir şeyler koyarız. Şunu koyalım. Her şey mor. Of, çok güzel bir oda oldu be. Hayalimdeki oda. Gerçi bu kadar mor istemem de. Yine de güzel oldu. Tablo. Aa bir dakika. Şöyle bir şey asalım değil mi? Bakalım şu an nasıl duruyor. Güzel ya. Şöyle bırakalım ama perdeyi. Böyle daha iyi. Değil mi sizce de?
Bu mor mu? Yani genel olarak mor. Çerçevesi falan mor. İyi bence. Şuradan devam ediyoruz. Şunlar var. Hmm, bu poster var. Bakın böyle oldu. Bunu şey koyalım. Bakın. Böyle oldu. Güzel bence. Şimdi bakalım arkadaşlar, buradan e, yanı başımıza bir şey koyabiliriz. Ya koymayalım ya da ya. Evet evet koymayalım. Aynen. Şimdi burası ne olsun? Mutfak olsun bence. Hmm. Bakalım. Ya da tuvalet mi olsun? Yok, tuvalet diğer oda olsun. En son boyayacağız bu arada. Buzdolabı olarak mor yok mu? Mor. Mor yoksa şeffaf koyacağım. Diğer her şeyi mor yapacağım. Yok arkadaşlar, şeffaf yapalım. Şöyle yapalım hatta. İkili mi yapsak şöyle? Bir tık küçük gibi bunun boyutu ya. Böyle kabul etsek ne olur? Ha, gidiyor. Şöyle bir tane daha yapalım. Ne olur ki yani? Ne olur ki yani? Yani ne olur ki? Bir dakika. Şuna bakalım. Mor. Hadi lütfen olsun ya. Bir şey de mor yapın. Ne olur yani. Şöyle beyaz yapacağız o zaman yani. Mor yok. Ne yapalım? Ya öf. Yapacağınız işe tüküreyim ya. Bu mor değil ki ama ya. Mor da hiçbir şey yok kardeş. Ee, şu olsa yok, bu mavi. Tamam masalardan. Heh. Vallahi yaşa ya. Mor, başka mor yok herhalde. Onun dışında masa o zaman, masa yani. Masa yani masadır. Nedir yani masa? Şöyle. Bunu da şöyle. Güzel. Ekmek, tabak, tanak, çada. Ne denir artık? Çanak falan. <laughs> Diyorlar ya. Öf. Aa, söyleyemedim. Tamam. Burası da böyle olsun. Sonra acıma burada böyle bir şey olsun.
Evet, çok güzel. Halı yine yok arkadaşlar. Poster asalım. Yine poster asabiliriz aslında. Şöyle bir şey koyabiliriz. Ya da şöyle koyalım mı? Evet. Gayet güzel oldu bence. Eşyaları daha sonradan yerleştiririz. Tuvalete geldik. Şöyle hafif morumsu zaten bu. Mor şeyleri var. En mor olanı bu. Oha, bunu yeni gördüm. Sa şey savun ne denir artık, savun mı denir? Bilmem ne işte o var. Mor klozet. <laughs> Mor lavabo. Mor ayna. Mor ayna yok mu? Mor ayna yok. Normal ayna koyalım. Düz ayna. Evet. Aa, işte en önemli yer odam yani. Duvar şey e, zemin böyle olsun. Duvarı da şöyle mi yapsam? Mor değil ki ya. Aa, güzel oldu, bir şey değil mi? Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Bu da yakıştı bu arada. Şunu yapsak bu da mor yani. Çok koyu bir mor ya. <laughs> Tamam, bu olsun arkadaşlar. Buna karar verdim. Tamam. Burayı mor yapabiliyor muyuz? Aa, güzel. Çok güzel. <laughs> Wow, çok güzel. Ama burayı düz yapacağım ya. Burası hiç yakışmıyor buraya. Çok kopkoyu yapsak. Tamam. Bence gayet güzel oldu. Bakar mısınız? Şimdi mor havuz malzemeleri var mı? Bakalım. Ha. Aklıma bir fikir geldi. Şuraya bir koltuk koyarız. Mor değil. Şöyle bir şey yaparız. Ya da bakın benim hayalim arkadaşlar. Havuz başında şöyle yastıklı bir alanım olması. Çok güzel. Şuraya şöyle bir alan koyarız. Başka da bir şey yok zaten. Bakalım. Şu güzelmiş. Bunu koyalım. Ay şöyle. Bunu havuzun dibine koyabiliriz böyle şeyleri. Bakın. Ama görünmüyor ya. Şöyle biz de şuraları süsleyelim. Bence olur böyle. Bu şekilde olabilir. Oraya koyulmuyormuş bir şey. Bakın. Çok güzel. Şöyle bir tane de şöyle koyalım. Ay arkadaşlar süper oldu ya. Bir de şöyle koyalım. Ama bu olmuyor.
Bakalım. Neden olmuyor ya? Şunu koyalım. Bir tane daha şu kabuktan koyalım. Ya da böyle kalsın. Ya şişme oyuncak isterdim de. Şişme oyuncak aslında. Aa, şu mor olabilir. Bakalım. Mor yastıklar. Olmazsa olmaz. <laughs> Bakar mısınız? Bence süper. Trambolin olsun havuza atlamak için. Ne dersiniz? Bence süper oldu ya. Cidden süper oldu. Ben çok beğendim. Şu pembeye giriyor gerçi. Bu mor değil. Şöyle koyalım. Bunun önüne bir tane masa koymak istiyorum. Şeyin önüne. Şu koltuk var ya. Aa, şuna bakın. Şu yanlış oldu. Şunu iki dakika bir. Hı, tamam. Her şey hazır neredeyse. Sadece böyle iki üç parça bir şey kaldı. Mesela masayı da koyalım. Tamam. Şu anlık tamam arkadaşlar. Daha sonra zaten devam edeceğim. Şöyle bir şey koyalım. Yani mor değil ama şeffaf sonuçta. Şuna bakın arkadaşlar. Mor evimiz hazır. Aa, bir saniye. Karakter. Az kalsın karakteri unutuyordum. Evet. Mor evimiz hazır arkadaşlar. Tada. Karşınızda benim mor evim. Şuna bakar mısınız? Her şey mor. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.